Evet arkadaşlar merhaba. Ben Kayra, tabii ki de biliyorsunuz beni. Hatta arkadaşlar. Bak Brawl Stars oynayacağım. Bugün Brawl Stars videosu çekiyorum. Normal. Video yedi sekiz dakika olacak. Haberiniz olsun ilk baştan sonra demeyin. yedi dakika kırk beş saniye ya da sekiz dakika kırk beş saniyede videoyu bitiriyorum. Evet arkadaşlarımdan bir oynuyor mu? Oynamıyor. Bay bay. Hani her neyse. Videoya devam ediyorum arkadaşlar. Saç maalesef oynuyorum. Saç üç kaldı. Her neyse videoya devam. Çok konuşmayayım. Oyna bakayım en iyisi. Bir tane kişi demiş ki arkadaşlar yorumda Kayra Brawl Stars videosu çek. Kayra Brawl Stars videosu çek. Ben de Brawl Stars videosu çekiyorum. Aynen size Brawl Stars. <clears throat> Vay ben Mortis'le kötü oynuyorum ya. Mortis almışım. <laughs> Kötü haber. Ama gene de olsa iyi oynuyorum. Ama gene de olsa takabiliyorum Mortis'le. <laughs> Sıkıntım var benim. Daha iyi maçta orada full kazanırım. Evet kaybediyorum. Kendimi ayakta karşılayayım en iyisi ben. Benimki neden oynuyor gerçi? Hocam benim oy karakter niye oynamıyor? Oynayın abi lan. Kaybetme videosu galiba bu oldu. Sen ciddi misin? Vay be! Bu şey ne? Arkadaşlar bu şey ne be? İlk defa böyle şeyler görüyorum bir de. Brawl Stars bayağı bir değişmiş. Bugün ilk defa Brawl Stars'a girdim güncelleme yükleyip. Hızlıca. Video çekip de yapıyorum arkadaşlar be. Her neyse. Arkadaşlar vadisi en sevdiğiniz karakter nedir yorumlara yazın arkadaşlar. Haberiniz olsun. Bu arada arkadaşlar ben bir tane şifre arıyorum. Mavi yazanlara kalp atacağım. Hadi bana oyun fikirleri yani. Valla. Doğuş günü benim de oyunum yok artık. Bir ayda oyunlarımı sildim maalesef ki. Dante'nin malım mesela. Sildim maalesef. Telefon kasıyor, video yüklenmiyordu. Maalesef ki o yüzden sildim. Ve o şeyi yüklenmiyordu Brawl Stars güncellemeyi. Benim telefon bayağı bir kasıyor arkadaşlar. Ben arkadaşlar tabletimden video çekeceğim. Kendim tablet alacağım. Para gibi bekleyip böyle. Çünkü param yok artık arkadaşlar. Para bekleyip almaya çalışacağım kendim. Kaçsam yani kendime. Şöyle.
Her zaman çekeceğim arkadaşlar. Gün.
Her gün değil, haftada on beş günde bir.
Nerede? Anne on beş günde bir değil anne.
İnternet.
Videoları kimse izlemez. Anne haberin olsun.
He Kayra he sus artık ya.
Video çekiyorum bu arada şimdi. Hala. <laughs> Konuşurken bile video çekiyorum. Arkadaşlar biz kaybediyoruz. Yes, kazandık. Adamın rakibine şeyine bakmayı unutmuşum. İşte nereden oynamıyorum. Arkadaşlar vardı. Beni istiyorsanız Borlu'yu tanıyor musunuz vardı? Tanıyorsanız Borlu kanalına abone olun. Borlu vereceğim abi size.
Kim?
Minecraft videoları çıkıyor.
Işıl.
Bir dakika ben durdurayım abi. Beni sorsun videoyu. Evet, videoyu devam et diyorum arkadaşlar.
He.
Neyse. Arkadaşlar kendimi iyi hissediyorum.
Ay ne güzel olurdu. <laughs>
Gizlice giyeceğim adamların beynine.
He.
Adamlar tarı varsa ekleyeceğim.
Kolay gelsin. Hadi hazırlayın bakalım.
Hesap hesap bum bum. Ana hesap hesap ben bum bum oldum.
Geç kal erken kalkmış Işıl.
Arkadaşlar.
He.
Dakikam azaldı. Gıcık oldum. Kendime beş dakika daha veriyorum.
Hmm.
<laughs> Üstüne.
İşte.
Hayır.
Bari kahvaltısını yaptıktan sonra olsun.
Öldüm. Arkadaşlar orada bir tane Minecraft oyunu buldum. üç abone on videosunu çekeceğim. Yani çekmeye başlayacağım üç abone olduğumda. Arkadaşlar orada bir tane ev oluyormuş. Eve girme diyor. Başkın oluyor full. Böyle tanımalar geliyor diyor. Ben de o eve gireceğim arkadaşlar. Canavarlar full gelecek, gelecek, gelecek. Bir türlü beni bırakmayacak. Eğlenceli seri için arkadaşlar ne yapsanız biliyorsunuz.
Nereye kız?
Abone olun, like edin ve videoları unutmayın.
Hmm. Gelir inşallah yavrum.
Haberiniz olsun. Tüm videolarımdan onlardan bahsedeceğim. Biraz sesim taşacak vardı benim.
Hmm.
Ciddiyim arkadaşlar, çok kötü. Böyle olduğunda.
He.
O yüzden biraz kötü benim için. Kendimi free etmem lazım artık. Birden evime de giriyorlar vardı arkadaşlar, haberiniz olsun.
He.
Değişik bir tane Minecraft.
Tövbe bu sene bir acayip oldu kız. Ne soğuk belli, ne yaz belli, ne kış.
Arkadaşlar bilgisayardan video çekmeyi çalışsam ben. Kusura bakmayın, ben oynuyorsunuz arkadaşlar.
Hı.
Oynuyorsunuz. Oynayın arkadaşlar.
Ha.
Ben çünkü oynuyorum arkadaşlar Craft Guys'ı. Skyblock'tan benimle oynayabilirsiniz Skyblock. Ben Craft Guys'ı oynuyorum çünkü.
Kaynananlar gelmedi.
Skyblock'tan oynayabilirsiniz benimle. İsmimi söyleyeceğim ilk başta ama yoksa bilmezsiniz.
Ha, iyi.
I, I, Ya, Yasin alttan çizgi bir, ta bir tane, ondan sonra da usta
Ha. Aynen öyle.
falan falan işte arkadaşlar yani. Ben de bir fazla şimdi bilmiyorum.
Uğraş dur be.
Yarın video çekeceğim. O zaman bir gün bakacağım arkadaşlar. O size söyleyeceğim. Çarşamba, cuma ve tatil günleri oynuyorum. İlk başta söyleyeyim demeyin.
Hayırlısı olsun.
sekiz dakika var olsun be.
Öyle demek kız, ne garibi. Manyak.
Arkadaşlar onu olması bir dakika içinde bitireceğim.
Ama öyle deme deme.
Bir dakika otuz altı saniyede. Falan sekiz dakika otuz altı saniye.
Gene şükredek ne yapak
Başladığında işte bu arkadaşlar be maç başladığında. Hani
Beterin beteri var.
kırk iki, dört saniyede. Hı.
Allah'ım inşallah da vermez.
Hadi arkadaşlar videoya devam ediyor. Biraz korkuyorum.
Hmm.
Açıkçası. <clears throat>
Allah razı olsun. Yanlış anlama. Valla ev daha iyi oluyor biliyor musun?
Sen ciddi misin?
E, zaten öyle olur.
Arkadaşlar ben neden kaybediyorum?
Anamın bile sormadığını Özge soruyordu bana biliyor musun?
Ben galiba noob oldum.
Ha.
Arkadaşlar kaybettiğim için bayağı bir üzüldüm şu an.
Şey oraya mı? O ne güzel işte.
Arkadaşlar ben bayağı bir videoya devam edeceğim her zaman. Büyüdüğümde. İlk başta söyleyeyim demeyin. Ben YouTuber'cı olmayı hayal ediyorum zaten. YouTuber'cı olmayı hayal ettiğimde YouTuber'cılar her zaman video çekiyor.
E yakınsa ne olacak bacım?
Anam. Nasıl öleceğim be? Arkadaşlar ben çıktım be. Moralim bozuldu şu anda.
He?
Ona gireceğim.
İyi.
Arkadaşlar da şu andaki oyunların videolarını da çekeceğim arkadaşlar yavaş yavaş. Haberiniz olsun. Dante Yaman'ı bitirdim.
Hmm.
Birazdan hediyeleri almaya gideceğiz ya.
İyi, Allah razı olsun bacı.
Bir dakika videoyu geri duyayım arkadaşlar. Şu işi yapacağım. Haberiniz olsun.
Kafaya koydum, sizin o tarafa taşınacağım Ankara'ya. Sizin orada her yönden çok iyi bacı. Bizde öyle bir şey yok.
Evet arkadaşlar, videoya devam ediyorum. Bir dakika durdurmuştum orada. Hop. Oyunda çok internet kaçıyor ama maalesef. Oyun dönüyor. Bu işi şey yükledim. Yine küçük çocuk gibi.
Ha.
Abicik küçük. Aa, ne yapıyorsun sen?
Hmm.
Adam beni dövdü. Hocam ama hile.
Hadi kapı o zaman.
on dakika video oldu.
Kaç dakikam kaldı bilmiyorum ki. İyi, ondan sonra da aradan birkaç saat geçince ben ararım seni.
Arkadaşlar. Bu arada arkadaşlar ben video çekmeye devam ediyorum. Sen, bazen. Video çekmekte biraz zorlanıyorum arkadaşlar. Biraz zorlandım. İşler biraz zor oluyor.
He, şey yaptı. Geçen işte geçen hafta içiydi işte daha.
Nedense.
Seni arıyorum, sen bakmıyorsun. Sonra seni arıyorum, sen telefonla başkasıyla konuşuyorsun ama tekrar arıyorum.
Belim gitti.
Yine benim telefonlarıma bakmıyorsun.
Arkadaşlar benim internet donuyor.
Sonra Işıl'ı aradım.
Ben videoyu arkadaşlar bitiriyorum.
Işıl da bakmadı. Ertesi gün müydü neydi?
Yarın görüşürüz arkadaşlar.
Yine seni aradım, sen bakmadın. Işıl'ı aradım.
Yarın video çekiyorum.
Işıl bakmadı. Sonra tekrar aradım seni.
Ve görüşürüz. Bay bay.
Gene bakmadın. Sonra yine Işıl'ı aradım. Işıl baktı tedirgin tedirgin.
Arkadaşlar sizi seviyorum arkadaşlar.
Hani sanki Işıl'ın sesi çekmiyor, ben bilmiyor muyum konuşmasını?
Yarın görüşürüz. Gene.
Yanında birisi böyle fısıldar gibi oldu.
Herkese teşekkürler diyorum.
Ancı abla anne yok.
Ve bay bay.